Herkese merhabalar. Tıbbi İstatistik ve Tıp Bilimine Giriş dersinde soru çözümlerinin on birinci videomdayım. Bu on birinci videoda e, yani sırasıyla soru çözümlerine devam ediyoruz. on birinci sorumuzdayız. Şu ana kadar soruların hepsini yani doğru bir şekilde çözdüğümüze inanıyorum. Yani bu sorulara sınavdan ne kadar düşük alsam da sizle paylaşma gereği duydum. Bildiğim kadarıyla üzerinde de anlatacağım. Yani bazı arkadaşlar sadece videonun sesini kısıp e, soruya ve cevaba bakıp e, durdura durdura gide-, giderek soruyu kendileri anlayabilir ama yani bazıları da anlamayabilir. O yüzden anlatma gereği duydum. Yani bir arkadaşınızın bu soruları size anlatması gibi düşünebilirsiniz. Yani çünkü herkes baktığı zaman anlamayabilir. Herkesin anlama kapasitesi bir değil. Ya da derslere hiç gitmemiştir. Hiçbir şey bilmiyordur benim gibi mesela. Bir arkadaşından öncesinde dinleyip daha sonra kendi kendine çözmeye çalışıp soruları yorumlayabilir. Ama sınav biraz şaşırttı. Notlar açık olduğu halde e, çok yüksek notlar alamadık çoğumuz. Diğer arkadaşlara da sordum. Ben de beklediğime göre çok düşük bir not aldım hatta bu sınavdan. Olsun, yine vize az etkiliyordu. Umarım finalde başarılı oluruz. Siz de vizede umarım başarılı olursunuz. Şu an bu videoyu izliyorsanız ya vizeye ya finale hazırlanıyorsunuzdur. Yani zor bir şey yok aslında. Notlar açıktı. O biraz bize zaman kaybettirmiş olabilir notlara baktığımız için. Aslında ufak notlar yazıp e, bazı formülleri sınavda bunlardan faydalanmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Deneyimlerimden faydalanarak. Neyse, çok uzadı. Yine her zamanki gibi biraz giriş oldu. Soru on birin çözümüne geçelim. Yan tabloda verileri kullanarak, yan tabloda bize veriler verilmiş. Destek eşik için, yani destek değeri için yüzde yirmi kullanın diyor. Apriori algoritmasına ulaşılabilecek e, birliktelikleri bulunuz. Güven değerleri istenmektedir diyor. Yani burada bir kere eşik değeri verildiyse her zaman yüzde mesela onsa yüzde on sıfır nokta bir olarak gösterilir. Bankadaki faiz oranlarını düşünün mesela. Adam diyor ki yüzde sıfır nokta doksan beş faiz diyor. Çok düşük geliyor aslında ama bu yüzde doksan beş faiz demek. sıfır noktadan sonra gelen yüzdesini belirtiyor aslında. sıfır nokta sıfır bir olursa yüzde bir, yani sıfır nokta on olursa, yani sıfır nokta bir olursa yüzde on. sıfır nokta dokuz yüzde doksan, sıfır nokta doksan dokuz yüzde yüz, bir olduğu zaman ise yani sıfır nokta doksan dokuz yüzde doksan dokuz, bir ise yüzde yüzü belirtiyor. Yani bunu belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Neyse. Bunun farklı hesaplama yöntemleri de var. yüzde yirmiyi sıfır nokta iki şeklinde gösteriyoruz ya da sıfır nokta yirmi yazmışız biz burada tam görünsün diye. Ama zaten sıfır nokta yirmi demek sıfır nokta iki eşit. Çarpı on dedik. Çünkü burada on tane verimiz var bizim. Eşik değerimizi iki olarak bulduk. Bu bir kenarda kalsın. Birazdan lazım olacak eşik değeri. Bunu önceden bulup kenara yazmakta fayda var. Daha sonra biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zaman yaptığımız şey var.
Burada her bir değeri tek tek alıyoruz. Tek tek yazacağız bunların hepsini. Burada I D'si verilmiş. Normal dışı kan değerleri verilmiş. Yani bunlar e, tıbbi terimler. Biz bunların analizini yapacağız. V L D gibi C R, P O S, T M bir, V B C. Bakın şurada tekrar eden ne var? Alt değeri var. Alt değeri nerede tekrar ediyor başka? Ya da V L D var işte arkadaşlar. Burada V L D değeri var. Burada da var. Mouse'u görüyorsunuzdur umarım. Umarım. Daha burada şey yok mu ya? İşaretlemek için bir dakika. Şunu aldım ki göstereyim. V L D bakın burada tekrar etmiş. Hemen bu şekilde bakabiliriz. Burada da tekrar etmiş üç kere. Şimdi bunları tek tek alalım. Az önce dediğim gibi. V L D değerine bakalım. Kaç kere tekrar etmiş. Bunu aldık. Bu üstlerini çizerek gidersiniz sınavda arkadaşlar. Bakın şöyle sırasıyla bir, iki, burada var mı? Hemen bakalım. Hızlı hızlı gidersiniz böyle V L D, V L D. Renkli kalem bulundurursanız sınav kağıdı zaten sizde kalıyor. Renkli kalemle işaretleme yapabilir miyiz diyebilirsiniz. Ya da gerek yok hiç. Genelde zaten kızlar bulunduruyor renkli kalemi. Biz zaten normal kalemi zor buluyoruz. Genelde ödünç falan alıyoruz zaten. dört kere var V L D. Bunları çıkarmış olduk. Daha sonra üstüne böyle çizgi de atabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum genelde. Çünkü renkli kalemim olmuyor ya da fosforlu kalem olmayabiliyor yanımda. Burada C R değerinin üstünü çizelim. C R. Buraya hemen yazdık C R'mizi. Başka kaç tane C R var? Var mı C R? Bir tane de burada var. Onun da üstünü çizdik. iki etti. Başka da C R yok. Bunu da yazdık. P H D S var. Bunlar bazen okunmuyor. Biz de sınav kağıdında okuyabildiğimiz kadar yazdık. P O S D değil o, pardon, özür dilerim. Başka P O S değeri var mı? Ona bakıyorum. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Üç tane de P O S değerimiz var. T bir. Üç tane P O S değerimizi yazdık. Şu dördü yazdık. ikiyi yazdık. Üçü de yazdık. T bir kaç tane var? T bir. Hemen bakalım. T bir bir tane de burada var. iki etti. Bir tane de burada var. üç etti. Bunu da yazdık. V B C kaç tane varmış bakalım hemen. V B C başka da yok, bir tane var. İşaretledik bunu da. C R P kaç tane var? Zaten bir tane yazmışız oraya, hemen işaretleyelim. Bir tane C R P'miz var. Glob, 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 G L D B, Glob'muş pardon. Glob bir. Glob bir tane var. Glu. Glu değerimiz bir, iki, İki tane de globumuz var. H B bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane daha yok. İki tane. Daha sonra A L B değerlerine bakıyoruz. Bir burada var. Başka yok. Bunu da işaretleyelim. H T C mi gelmiş sonra? Evet. H T C burada var. Bir tane de burada var. İki yaptı. Sonrasında E D L gelmiş. Bir burada var. Başka nerede var? Neye bakıyorduk ya? H D L'ye bakıyorduk. H D L. Bir tane de burada var. İki tane yaptım. Arkadaşlar burada da olanlar burada işte arkadaşlar. Hepsi. Bunlara tek tek bakmayacağım. Yani biraz sıkıcı oldu çünkü. Sınavda tek tek uğraşır yaparsınız. Biraz da sizin için videoda zaman kaybı olmasın. Diğer sorulara da bakın diye bakmayacağım. Eşik değerimizi iki olarak bulmuştuk zaten. Şimdi eşik değerimizi iki olarak bulduğumuz için burada ikiden küçük olanları çıkartacağız. ikiden küçük olanları almayacağız. Ve ikiye eşit olan ve ikiden büyük olanları alacağız sadece. Şu değerimiz bir kere ikiden büyük. Bu da ikiye eşit. ikiden büyük. ikiden büyük. ikiye eşit. ikiye eşit. ikiye eşit. ikiye eşit. ikiye eşit. Bu da ikiye eşit. Bunları şimdi alıyoruz. Diğerlerini kullanmayacağız. Şuradaki verilerimizi aldık. ikiden küçük olanları almayacağız zaten burada. Onları çıkartıyoruz. Yani az önce bulduk bunların hepsini tek tek zaten. İçinde var mıdır yok mudur nedir ne değildir. L, H, L, D, L, D, L ve M C H bakalım. İki tane var mı ondan emin olalım. L, D, L burada var. Burada var. M C de burada var. Burada var. M C H. Diğerleri zaten görüldüğü gibi alttan başka yok. A M'den bunları da almadık. Bunu da almadık. Başka yok. C, P K yok. Bundan yok. Bundan da yok. Bundan da yok. Hepsini incelemiş olduk böylece. Az önce incelemedik ama şunlardan birer tane var. Şurada işaretledim. ikiden büyük ve ikiye eşit olanları yan tarafa yazdık. V, L, D, L, C, R, P, H O S, T, B, G, L, H, B, H, T, C nerede ya? Bunu yazmamışız. Bunu yazmamışız derken H T C, ha bunlar şuradan kalanlar arkadaşlar. Özür dilerim.
Atladım ya. Şimdi bunları kendi arasında kombine yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk ikili kombinasyonlara? Her birini içeri dağıtıyorduk. Şu yukarıdakinin hepsini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane değeri gruplandıracağız ikili ikili. Hemen gruplandıralım on tane değeri ikili ikili. Ee, ikili gruplandırdığımız zaman V L O L, V D L ile C R'yi, V D L ile P O S, V D L ile T bir, V D L ile G U L'u yapmamışız. Niye yapmadık bunu? Çünkü bunun bir karşılığı yok. Yani yukarıda yok. Aynı anda aynı yerde geçmedikleri için. Bunları ayrı ayrı her birinin ikili kombinasyonunu oluşturup daha sonra tekrardan frekanslarını bulacağız. Şuradaki yukarıdaki tabloya göre. Bunları ikili ikili gruplandırdık bu şekilde. V D L C R, V D L P O S, V D L T bir, V D L L D L, V D L M C H. Bunların tek tek yukarıda bakıyoruz. Bakalım mesela. V D L ile C R'nin aynı yerde olduğu, V D L ile C R. Bunların üstünü çok karalamayın arkadaşlar sınavda. Daha sonra ikili kombinasyon yaptığınız zaman ve üçlü kombinasyonlarını oluşturacaksınız. Her birinin frekansını bulmanız gerekecek. Üstlerinde çok karalama yapmayın o yüzden. V D L C R frekansı iki, V D L D L P O S, bunun da frekansı iki kere aynı anda bulunmuşlar. Frekansı iki. Buradan tek tek bakabilirsiniz yani. Şu an mesela bir tanesine bakayım. Aradan V D L ile T bir'e bakalım. V D L ile T bir bir burada geçmiş. Beraber burada yan yana olmuşlar. Bir de V D L T bir burada. Görüldüğü gibi frekansı iki, yan yana bulunma frekansları. Burada yine eşik değerimiz iki olduğu için iki olanları alacağız şuradan, ayıracağız güzelce. iki olanları da aldık. Burada C R'yi kombinasyon yaptık. Burada niye diğer değerler yok derseniz beraber bulunmuyorlar çünkü. Mesela C R ile P O S'u almışım. C R ile T bir'i almışım ama C R ile G U L'uyu almamışım mesela. C R ile G U L'u bakıyorum buraya. Niye almadık onu? G U L'u nerede var? Şurada var. Tamam mı arkadaşlar? C R ile beraber yok mesela. Başka C R ile G U L'uya bakalım. Ya bir tane vardır, eşik değeri küçüktür, o yüzden almamışızdır. Ya da beraber bulunmamışlardır, o yüzden almamışızdır. Görüldüğü gibi C R ile G U L'u, C R'nin biri burada, biri de burada. Hiçbirinde G U L'u yok. Yani bu tıbbi terim G U L'u diyoruz ama bunlarda tıbbi bir açılımı vardır illa. Yok yani.
Şimdi bunun da eşik değeri ikiden büyük, eşik değeri ikiye eşit, eşik değeri ikiye eşit. Şimdi bunlar şuradaki değerler. V D L, C R, V D L tekrar için almıyoruz. P O S, T bir buraya yazdık. Bakın burada C R, burada P O S, burada T bir. P O S tekrar için yazmıyoruz. T bir tekrar ediyor. Glu. Burada bakın H P, L D L, M C H. Bu şekilde arkadaşlar. Toplamda yedi tane değerimiz var. Bu yedi taneyi şimdi üçlü olarak gruplayacağız. Her birini üçerli üçerli gruplayalım. V D L, C R, P O S, V D L, C R, T bir, V D L, P O S, Glu, V D L, C R, H P. Bu şekilde gider arkadaşlar. Ee, yani aynı şurada bakarsınız yazmadan önce isterseniz. Uzun yazmak istemiyorsanız. Ee, yan yana bulunmuyorsa eğer üçü hiç buraya yazmaya gere-, gereği yok. Ya da bir kere bulunuyorsa yine yazmaya gerek yok. Ya da hepsini gruplandırın, üçer üçer şey yapın. Yani kombinasyonunu yapın, üçlü kombinasyonlarının her birinin. Bu şekilde alt alta yazın. Daha sonra içinde var mı yok mu bakabilirsiniz. Öyle daha hata yapma oranınız az olur. Ama biz burada eşik değeri iki olan bir tane var. Bunu alacağız. Bunun üzerinde şimdi işlem yapacağız. Ee, şöyle bir şey yapıyoruz. Birliktelikler diye bir şeyimiz var. V L D L P O S T bire giderken, V D L T bir P O S''a giderken, P O S T bir V D L'ye giderken. Yani üçünü kendi arasında yine karıştırıp bu şekilde birlikteliklerini çıkarıp ee, bu şekilde bir şey çıkarıyoruz. Yani neden diye sormayın, ben bunun mantığını anlamadım açıkçası. Yani yapıyoruz ama doğru yaptığımıza inanıyorum. Çünkü hoca da böyle çözmüş. Bu şekilde birliktelik analizi oluyormuş işte. Birli-, şu sadece bir tanesi için birliktelik analizi yapıyoruz. Eğer bunun gibi eşik değeri ikiden büyük bir tane daha olsaydı bunun da birliktelik analizini ayrıca yapacaktık. Daha sonraki sorularda zaten öyle bir uzun bir soru var birliktelik analizini yaptığımız. Daha sonra bunun tam tersini yazıyoruz. Tam tersine olacak şekilde T bir V D L post, post V D L T bir, V L, V L D L post T bir şeklinde. Bizim güven değerlerimizi yazacağız. Birliktelik analizi. Soruda ne demiş bize? Bakın. Güven değerlerini bulun diyor. Apriori algoritmasını kullanarak birliktelik analizini bulun falan diyor. O yüzden yapıyoruz yani bunu. Verilerimiz bunlar. Şu iki nereden geldi diyeceksiniz. Hep iki başta sabit. iki Şu V D L ve P O S'un yan yana olma ihtimaline bakıyoruz. Şu hep sağ taraftakine bakıyoruz yani. Sol taraftaki değerlere bakıyoruz şunlara. Şuradan gerisi. Şu kutu için alayım şöyle. Şunlara bakıyoruz. Bunlar ikişer kere görüldüğü gibi. V D L P O S iki, V D L T bir iki, P O S T bir üç, üç. Pardon arkadaşlar, payda kısmını yazıyorduk. Yine bir hata yaptım. Biraz da yoruldum arkadaşlar soruyu çözerken. Yani iki, şu ikiler güven değerimiz. Bunun destek değerlerimizi hep iki iki şeklinde yazıyoruz. Bu baş kısım, pay kısımları hep aynı olacak. iki iki değerlerini yazıyoruz. Şu kısım ise değişken kısım. Bu kısım da yine değişken kısım. Bunları yazarken de şunlara bakıyoruz. T birin değeri üçmüş. Bakalım. üç mü? üç. Post'un değeri üç diyor. Post'a bakalım üç kere tekrar. Frekansı üçmüş. V D L'nin değeri ise dörtmüş. Yani şöyle diyebiliriz. Şu baştaki kısımlar, pay kısımları güven değeri bizim eşik değerlerimizi yazıyoruz. Bölü ee, şu sol kısımda kalan kısımların frekansını yazıyoruz. Frekansları alıyoruz şu kısımların. İşaretlediğim kısımların frekansını alıyoruz. Bu kısımlarla hiçbir ilgimiz yok. Bu şekilde güven değerimizi ve birliktelik analizimizi yapmış oluyoruz. Yani biraz mantıksız gelebiliyor ama bunlar da tıbbın artık bir alanında kullanılıyor. Bilişim sistemleri alanında bazı hesaplamaları yaparken kullanılan şeyler. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar birliktelik analizi. Umarım faydalı olmuştur. Ben de yoruldum, saat epey geç oldu. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum.